Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben parka çıktım. Küçük arkadaşlarımla küçük arkadaşlarımı kampa götüreceğiz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Biz bugün Buğlem'le hava çok güzeldi. Parka oyuncaklarını indirdik ve şimdi küçük arkadaşlarıyla kampa gideceğiz.
Evet.
Hadi Buğlem'cim. Günaydın kardeşim.
Günaydın abla.
Burada hava ne kadar güzel.
Evet.
Her yer yemyeşil, kuşlar, böcekler, ağaçlar.
Evet.
Ne kadar özlemişiz böyle yerleri.
E, evet, belki peri gelebilir.
Aa, öyle bir şey olmaz ki burada. Ah kardeşim, ama şimdi birazcık burada hazırlık yapmamız lazım. Önce çadırımızı kurduk.
Ateşimizi.
Çok güzel bir çadırımız var bizim.
Evet.
İçi kocaman bak.
İçine bakın.
Burada beraber uyuyacağız seninle. Çok güzel. Gördün mü?
İçi yapraklı.
Evet, çok güzel bir çadırımız var. Hem yağmur yağabilir, her şey olabilir. Bizi bu çadır her şeyden koruyacak.
Evet. Hem de üstünde kapalı var.
Evet, hem de üzeri kapalı. İstersen şimdi kardeşim gel bir e, ateş yakalım.
Olur.
Evet, bunları buradan alalım. Daha sonra yaparız. Canımız ne zaman isterse. Çık çık çık.
Aa, ben okuyamıyorum. Çimene şöyle oturayım.
Ah, ateşimiz de oh çok güzel ya.
Ben böyle oturayım.
Keşke bir de burada bir çay olsaydı da çayımızı içseydik. Ne kadar güzel olurdu ateşin başında.
Evet. Aa, lambamızı içeri koymayı unuttuk çadırımıza.
Olsun, onu uyurken götürürüz kardeşim. Sen üzülme.
Evet.
Ya aslında biliyor musun, marshmallowlarımız vardı. Ateşte mangal gibi çok lezzetli oluyormuş. İstersen onları yapalım.
Olur.
Evet, ben şimdi bekle alayım buradan. Oh, ateş de çok güzel yandı.
Evet.
Bunlar pişsin, böyle çevirelim pişen yerlerini. Oh, sen de çevirsene onu kardeşim, ben oraya yetişemiyorum. Oh, çok güzel oldu.
Çevirdim.
Şimdi yiyeceğiz onları.
Evet, benim için pişti.
Ben de yiyeyim o zaman. Nom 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 nom. Of, ne kadar da tatlıymış bu beyaz olanı, değil mi?
Evet.
Hiç bunu denememiştik. Böyle ateşte de çok lezzetli oluyormuş.
Aa, ben alttakini deneyeceğim.
Oh.
Alttaki ağzımızı patlatıyorum bakayım.
Bilmem, bir dene bakalım nasıl olacak.
Aa, ağzımı çıtırdatıyor.
Oh, ben yedim, yeter bu kadar.
Ağzımı çıtırdatıyor.
Ya kardeşim, bu çimler falan çok güzel. Bakar mısın? Ne kadar keyifli burası.
Birazcık birbirimizi soyalım mı?
Bilimde.
Olabilir, sor bakalım. Hadi bir bilmece sor bana. Hadi oturalım da birbirimize bilmece soralım o zaman.
Bilmece bilmece üstünde kalbimece. Hangisi abla?
Acaba ne olabilir? Sabun.
Evet.
Bravo, çok güzel bir bilmeceydi kardeşim. Sen çok mu seviyorsun bilmeceleri?
Evet. Evet. Ablacığım hadi çadırımızı giyelim ama el fenerimizi alalım.
Tamam kardeşim, evet biraz hava soğudu sanki, değil mi?
Evet.
Ben el fenerimizi sen mi alır?
Hadi.
Sen al hadi kardeşim. Sen al getir el fenerini.
Ay kolum yetişmedi. Alamadı kolum.
Ben sana yardımcı olayım.
Aa.
Hop, aldım ben.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi ben de
Bunu ben içeriye yerleştireyim kardeşim.
olur, ben de yatayım.
Ee, ateşimizi de bir kontrol edeyim.
Ben de şöyle bir yatayım.
Hmm. Şöyle kenara alalım onu.
Evet abla, ayakkabılarını çıkart.
Sonra da... Aa, nasıl da unutmuşum. Doğru söylüyorsun kardeşim.
Evet.
Ay, çıkartamadım.
Hadi.
Çok acıdı ayağım. Hemen ben de gireyim.
Sıkıyor mu?
Burayı da açalım biraz.
Sıkıyor mu abla?
Evet, biraz sıktı. Hadi içeri geçelim artık.
Ben yaptım abla.
Oo, burası da ne kadar büyük ve ne kadar rahatmış.
Evet.
Hadi artık kardeşim, kapılarımızı kapatalım ve biraz uyuyalım, olur mu? Çok yorulduk bugün açık havada.
Evet. Olur hadi.
Tamam, ben kapatıyorum. İyi geceler kardeşim.
İyi geceler abla.
Ah, günaydın kardeşim. Sabah olmuş.
Günaydın.
Hadi kapılarımızı açalım.
Evet abla.
Oh, ne kadar güzel uyuyup dinlenmişiz.
Abla sen, sen ama ablacığım ayak oturarak uyumuşsun.
Ya uyuyakalmışım biliyor musun ben kardeşim?
Evet biliyorum.
Ben e, artık bura annemiz babamız da bizi çok merak ederler.
Evet.
Bir gün izin vermişlerdi. Artık çadırımızı toplayalım, eşyalarımızı toplayalım ve artık annemizin babamızın yanına dönelim, olur mu?
Olur, sonradan da parka gidelim mi?
Tamam kardeşim, tabii ki gideriz. Hadi gel bunları yerleştirelim çadırımıza.
Orada kaydıraklardan kayarız. Evet.
Bunları.
Ay benim çok aylar değil mi?
Evet, ateşimiz de sönmüş sabaha kadar.
Uş.
Ben sana yardımcı olayım kardeşim.
Şöyle kolumu uzatayım.
Hop, ben attım.
Ay ayakkabılarımı giymeyi unutma abla.
Burada çok e tamam. Burada çok güzel vakit geçirdik kardeşim. Çok eğlendik.
Evet.
Yine geliriz inşallah.
Evet hadi ayakkabılarını giy abla.
Tamam kardeşim, ben giyeceğim.
Sonra park kenarına gideriz.
Tamam, gideriz.
Çok güzel bir oyun oyunu. Çok güzel bir video çektik. Ve kanalımı be beğen beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.